Gelin bakalım. Kızlar beni çok iyi dinleyin şimdi. Fethi dedenizi üzmek yok.
Yes sir.
Hamdi dedenizi de üzmek yok.
Yes sir.
Ersin anneannenizle birlikte hadi oynayalım hadi oynayalım diye böyle ısrar etmek de yok.
Yes sir.
Bir de sihirbazlık numaralarını sorarlarsa bilmiyoruz deyin, tamam mı?
Yes sir.
Hadi bakalım gidiyoruz şimdi. Koş koş koş, geç kaldık. Hadi bakalım.
Şimdi de karşınızda ünlü sihirbaz Necmi. Şuradaki kızın babama bakışlarını gördün mü? Ne olmuş? Ne olmuşu mu var? Aşık gibi.
Merhaba, ben Esra.
Merhaba. Buraya göre çok genç değil misiniz?
Buraya dedem için geliyorum.
Ben buraya sık sık gelirim. Herkesi de tanırım. Dedeniz kim?
Fethi Bey.
Fethi amca sizin dedeniz mi?
Evet.
Yani siz o zaman zengin adamla evlenip Fethi amcayı buraya bırakan hain kadın Emel Hanım'ın kızısınız. Kusura bakmayın.
Yok, kusura bakacak bir şey yok. Bence de aynı. Zaten o yüzden her gün geliyorum.
Her gün mü?
Hem de sabahtan akşama kadar. Anneme inat.
Biz uzun yıllardır Fethi amcayla tanışırız ama sizden daha önce hiç bahsetmemiştim.
Ama bana bahsetti.
Nasıl yani?
İki kızınız var. Daha doğrusu ikiz kızlarınız var.
Bunu tahmin etmek zor değil. Ortalıkta geziniyorlar zaten.
Eşinizden ayrılmışsınız.
Buna ayrılık denirse.
Nasıl yani? Özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok, bilemezdiniz.
Yani dedem dedi ki eşiniz yaşıyormuş, siz ayrılmışsınız. Hatta Bursa'daymış.
Kızlarım beni arabada bekler. Ben çok fazla onları bekletmeyeyim. Ama tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.
Sağ olun. Huzur evinde geçirdiğimiz vakti sevdiniz mi kızlar?
Sevdik.
Ne kadar iyi insanlar değil mi oradaki dedeler?
İyi.
Sizin neyiniz var? Ses tonunuz çok düşük.
Sana ne?
Hiçbir babayla böyle konuşulur mu?
Sen bize yalan söyledin.
Efendim?
Karnımız acıktı diyor.
Ha, o zaman işler değişir. Babanız size hemen yemek ısmarlar.